Bir lahmacun, bir tane terbiyeli kuzu şiş alıyoruz. Öyle mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Lale Koleji, Justin Taka'nın kurduğu o koleje gidiyorum. Hadi gelin birlikte hazırlanalım.
Lahmacun. Lahmacunda sıra varmış arkadaşlar.
Şimdi ben e, aldım bu üstler yapamadım.
Bekleyeceğiz. Düşünün lahmacunun kuvvetini gücünü.
Çünkü bende onların kurduğu eşyalar yoktu.
Önce birimiz sonra lahmacun. Tek lahmacun söyledik. Yerimizi değiştirebilir.
Çantam burada. Eşyalar içinde.
Mekan inanılmaz dolu yalnız.
Defterim, kalemim.
Vedat abinin yine bulmuş yani.
Şimdi mutfağa gidip biraz kahvaltı yapalım. Açayım çünkü.
Dönere doğru gittik.
Burayı yapmadım.
Her yerde döner farklı lan.
Orası yok.
E bu da çok güzel.
Şimdi biraz kahvaltı yapalım.
Harbiden kızarmış
Ne yesem onu da bilmiyorum. Sandviç mi yesem ya? Sandviç yiyeceğim.
Bulgurdan yer misin? Ya bulgur da yersen artık yerinde bir şey kalmıyor.
Sandviç yiyeceğim. Bir de kahve koyayım.
Yemek zorundasın. Bulgurdan değil mi?
Tamamdır. Benim kahvaltım hazır. Yiyeyim. Gidelim.
Ben lokanta bulguru.
Bu ne? Dolap. Bu ne?
Bütün turşuyu yemem olmadı ya.
Fırın.
Abi sen niye böyle bir obur bir insansın?
Bu ne? Dolap. Bu ne?
Sana yeme diyoruz, yiyorsun ya.
Yüzümü yıkayayım ya.
Sonra çıkıyor diyor ki benim yememem lazım oldu diyor.
Sabah uyandım. Bir enerjik yüzümü yıkamadım. Heh, oldu.
Ben yemeyeyim bunu ya, tamam. Ya da yiyeyim.
Şimdi arkadaşlar giyinip gidelim hemen.
Vay geldi.
Benim üstüm, kıyafetim böyle. Justin abi kızma bana.
Abi sen de bunu yiyelim, obruğunu
Böyle gelmek zorunda kaldım. Üstüm var ama bir kere. Serbest giymedim. Tamam mı? Eteğim sadece bu vardı. Evet, o zaman gidelim.
dokuz nokta sekiz diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi koleje geldik. Ben şimdi çantamı sınıfa, çantamı dolabıma yerleştireyim. Sonra sınıfı gezdireyim. Sonra zaten video bitecek.
Bir dakika.
Şey gel, U F O. Vallahi U F O gördüm.